otuz bin lira değerindeki altıncı sorumuz geliyor. Hangi klasik eserin yazarı Honore de Balzac'tır? A. Vadideki Zambak. B. Sefiller. C. Suç ve Ceza. D. Beyaz Geceler. Klasiklerle aran nasıldı?
İyidir ama bazen karıştırabiliyorum. Hmm. Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Son kararım.
Peki. Yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Bakalım jokerlerimiz kimler? İpek Güntay, Yusuf Bağcı, Ali Ömer Çetinkaya.
İpek Güntay'ı aramak istiyorum. Liseden yakın bir arkadaşım kendisi.
Arkadaşın bu konuda yetkindir diyorsun.
Öyle ümit ediyorum.
Peki. Arkadaşlarımız İpek Hanım'a bağlanmaya çalışıyorlar. Klasiklerle aran nasıl diye sormuştum. Okudun mu? Biraz.
Yani kitap okumayı seviyorum ama Balzac'tan hiç okumadım daha önce. Burada da bazı şıklar arasında gidip geliyorum. Riske atmak istemedim şimdiden yani.
Aklındaki neydi?
Vadideki Zambak demek geliyor aslında içimden ama... Ay hiç de emin değilim bir noktada.
Bakalım İpek Hanım ne diyecek? İyi akşamlar. Oktay Kaynarca ben. Milyoner yarışmasından arıyorum. Simay'ın size ihtiyacı var. Bir soruda takıldı ve birazdan sizi baş başa bırakacağım. Hazır mısınız?
Tamamdır, iyi akşamlar. Hazırım.
Nasılsınız bu arada, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Umarım sizden sonra daha iyi olacağız.
Teşekkürler, hazırım.
Peki sizi baş başa bırakıyorum. Süreniz başladı.
Hangi klasik eserin yazarı Balzac'tır? Honore de Balzac'tır. Vadideki Zambak, Sefiller, Suç ve Ceza, Beyaz Geceler. Hangisini Balzac yazdı? Vadideki Zambak, Sefiller, Suç ve Ceza, Beyaz Geceler. Son on saniye.
Ee, bir daha şıkları söyler misin?
Vadideki Zambak, Sefiller, Suç Ceza. Duyamadı galiba.
Oradan bir cevap alamadık.
Süren azalıyor.
Ben seyircilere de sormak istiyorum. Son kararım.
Peki, seyirci jokerimizi kullanmak istedik. Ben soruyu tekrarlıyorum. Hangi klasik eserin yazarı Honore de Balzac'tır? A. Vadideki Zambak, B. Sefiller, C. Suç ve Ceza, D. Beyaz Geceler. Ve on saniyelik süre başladı. Evet. Seyircinin yüzde seksen ikisi A yani Vadideki Zambak demiş.
Evet, tahmin ettiğim gibi. A, Vadideki Zambak son kararım. Olsun.